Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla huzurlarınızdayız. Rusya'dan büyük kaçış. Uçak bileti alanında otomobiliyle yola çıkanın da hedefi Antalya oldu. Rusya lideri Vladimir Putin'in dün sabah itibariyle kısmi askeri seferberlik ilan etmesi ülkeyi yangın yerine çevirdi. üç yüz bin yedek askerin göreve çağrılması sonrasında başlayan protestolarda yüzlerce kişi gözaltına alınırken çok sayıda kişi de ülkeyi terk etti. Rusya'nın en büyük şehirleri Moskova ve Saint Petersburg'dan dün kalkan uçakların en çok Antalya'ya inmesi dikkatlerden kaçmadı. Öte yandan Rusya'dan karayoluyla çıkmak isteyenler Finlandiya ve Gürcistan sınırında uzun kuyruklar oluşturdu. Rusya'da Devlet Başkanı Vladimir Putin'in dün açıkladığı kısmi seferberlik kararı sonrasında başlayan protestolarda yüzlerce kişi gözaltına alındı. İnsan hakları örgütleri seferberlik kararına karşı dün akşam düzenlenen ve binlerce kişinin katıldığı gösterilerde bin üç yüzden fazla kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Ülkenin otuz sekiz kentinde gösteriler düzenlendiği belirtildi. İçişleri Bakanı Irina Volksa protestoları yasa dışı ve küçük çaplı gösteriler diye niteledi. Moskova Başsavcılığı gösterilere katılanların on beş yıla kadar hapis cezası alabileceği uyarısında bulundu. Rus basınına göre ise Ukrayna Savaşı sürerken üç yüz bin yedek askeri aktif göreve çağırma çağrısı ülkeden kaçışı hızlandırdı. İstanbul gibi kentlere tek yön bilet fiyatları hızla yükseliyor. Birçok yere biletlerin tükenmesi de dikkatlerden kaçmadı. Kısmi seferberliğe karşı internet üzerinden başlatılan kampanyaya ise kısa sürede üç yüz bine yakın kişi imza verdi. Bu kapsamda Rusya'nın en büyük şehirleri Moskova ve Saint Petersburg'dan dün kalkan uçakların en çok Antalya'ya inmesi dikkatlerden kaçmadı. Yoğun uçak seferleri dünyaca ünlü Flight Radar yirmi dört uygulamasına da an be an yansıdı. Öte yandan bugün Rusya'dan karayoluyla çıkmak isteyenler özellikle Finlandiya ve Gürcistan sınırında uzun kuyruklar oluşturdu. Vize sahibi Rus vatandaşlarının Finlandiya sınırında uzun kuyruklar oluşturduğu aktarıldı. Putin'in başlattığı kısmi seferberlik kararı sonrasında vatandaşlar Rusya'dan kaçmak için çabalıyor. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Rusya'da yaşanan bu hadiseler hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.